Böbrek taşları, pek dikkat çekmeyen sağlık sorunlarından biridir. Ta ki size çarpana kadar. Ve çarptığında, hızla hayatınızın en ağrılı deneyimlerinden biri haline gelebilirler. Daha önce bir tane geçirdiyseniz, o yoğun rahatsızlığı, yanınızda veya sırtınızdaki o keskin, saplanan ağrıyı ve geçmesini beklemenin getirdiği hayal kırıklığını muhtemelen hatırlarsınız. Eğer geçirmediyseniz, kendinizi şanslı sayın ve asla geçirmemek için şimdiden önlemler alın. Gerçek şu ki, böbrek taşları insanların düşündüğünden çok daha yaygın ve yaşlandıkça bunlara yakalanma riski önemli ölçüde artar. Ama iyi haber şu, çoğu durumda önlenebilirler. Bugün, basit yaşam tarzı değişiklikleri, akıllı yiyecek seçimleri ve birkaç zamana meydan okumuş doğal destek, hatta kilerinizi karıştırırsanız bulabileceğiniz güçlü bir çözüm olan arpa ile böbrek taşları deneyimi yaşama şansınızı nasıl önemli ölçüde azaltabileceğinize derinlemesine bakacağız. Öyleyse, en baştan başlayalım. Böbrek taşları tam olarak nedir? Böbreklerinizin içini, kanınızı süzen, atık ürünleri ve fazla maddeleri temizleyen minik tüpler ve odacıklardan oluşan bir ağ olarak hayal edin. Çoğu zaman bu filtrasyon harika çalışır ve atıklar idrar yoluyla vücudunuzu terk eder. Ancak bazen idrardaki belirli mineraller ve tuzlar çok fazla yoğunlaşır. Bu olduğunda birbirlerine yapışmaya başlarlar ve kristaller oluştururlar. Zamanla bu kristaller küçük taşlara dönüşebilir. Bazen bir kum tanesi kadar küçük, bazen de bir misket kadar büyük olabilirler. Küçük olanlar siz fark etmeden geçebilir. Ancak daha büyük olanlar idrar yolunda sıkışarak idrar akışını engelleyebilir ve şiddetli ağrıya neden olabilir. Oluşum süreci bir gecede gerçekleşmez. Bir taşın sorun yaratacak kadar gelişmesi haftalar, aylar ve hatta yıllar sürebilir. Bu yavaş ilerleme aslında iyi bir haber. Çünkü bu, en başta taşların oluşmasını engellemek için bolca fırsatınız olduğu anlamına gelir. Bunu çatınızdaki yavaş bir sızıntı gibi düşünün. Eğer erken yakalarsanız ve temel nedenleri ele alırsanız, ileride büyük hasarları önleyebilirsiniz. Yaşlılar neden daha yüksek risk altında? Bunun birkaç nedeni var. Birincisi, böbrek fonksiyonları yaşla birlikte doğal olarak azalır. Bunu eski bir kahve filtresi gibi düşünün. Hala çalışıyor ama ilk alındığı zamanki kadar verimli olmayabilir. 70 yaşına gelindiğinde, böbrek fonksiyonu genç yetişkinlere kıyasla tipik olarak yaklaşık 30-40 azalır. Bu azalmış verimlilik, atık ürünlerin ve minerallerin etkili bir şekilde filtrelenememesine neden olarak taş oluşumu için uygun koşullar yaratır. İkincisi, yaşlandıkça susama hissi zayıflar. Birçok yaşlı insan o kadar sık susamaz ve sonuç olarak daha az su içer. Daha az su, daha yoğun idrar demektir ve yoğun idrar, taş oluşumu için mükemmel bir zemin oluşturur. Bunun üzerine, yaşlı yetişkinlere yaygın olarak reçete edilen bazı ilaçlar, yüksek tansiyon için diüretikler veya kalsiyum bazlı antasitler gibi vücuttaki mineral dengesini taşları daha olası hale getirecek şekilde değiştirebilir.
Diyabet, yüksek tansiyon ve gut gibi yaşa bağlı diğer sağlık sorunlarını da eklediğinizde, korunmanın neden bir öncelik olması gerektiğini görmek kolaydır. Ayrıca, yaşlılar genellikle mineral emilimini etkileyebilecek sindirim sistemi değişiklikleri yaşarlar. Yaşla birlikte yaygın olan mide asidi üretiminin azalması, yiyeceklerden kalsiyum emilimini engelleyebilir ve potansiyel olarak vücudun taş riskini artıran şekillerde telafi etmeye çalıştığı beslenme eksikliklerine yol açabilir. Özellikle menopoz sonrası kadınlarda hormonal değişiklikler de vücudun kalsiyum ve diğer mineralleri işleme şeklini etkileyebilir. Çeşitli böbrek taşı tipleri. Sadece tek bir böbrek taşı tipi yoktur ve daha önce hangi tipi geçirdiğinizi bilmek, koruma stratejinize rehberlik edebilir. En yaygın olanları, tüm böbrek taşlarının yaklaşık %80'ini oluşturan kalsiyum oksalat taşlarıdır. Bunlar, kalsiyumun idrardaki oksalatla birleşmesiyle oluşur. Sonra, genellikle kırmızı et, sakatat ve bazı deniz ürünleri gibi pürin açısından zengin yiyecekleri çok tüketen insanlarda görülen ürik asit taşları vardır. Bu taşların asidik idrarda oluşma olasılığı daha yüksektir ve erkeklerde ve diyabetli kişilerde daha yaygındır. Struvit taşları daha az yaygındır ve genellikle idrar yolu enfeksiyonlarından sonra oluşur. Bunlara bazen enfeksiyon taşları denir. Çünkü bakteriler amonyak üreterek idrarı alkali hale getirdiğinde gelişirler. Bunlar oldukça büyüyebilir ve bazen tüm böbreği doldurabilen geyik boynuzu şekline benzerler. Sistin taşları nadirdir ve genetik faktörlerden kaynaklanır. Özellikle böbreklerin belirli amino asitlerden çok fazla atmasına neden olan sistinüri adı verilen kalıtsal bir hastalıktan kaynaklanır. Her türün biraz farklı risk faktörleri ve önleme stratejileri vardır. Ancak ortak bir noktaları vardır. Tedavi etmekten çok daha kolay önlenirler. Hangi türe yatkın olduğunuzu anlamak, sizin ve sağlık uzmanınızın hedefe yönelik bir önleme planı geliştirmesine yardımcı olabilir. Önleme için en önemli adım, hidrasyon. Böbrek taşlarını önlemek için yapabileceğiniz bir numaralı şey nedir? Hidrasyon, hidrasyon, hidrasyon. Bir kaşık şekeri bir bardak suda eritmeye çalıştığınızı hayal edin. Eğer bardak doluysa, şeker kolayca çözülür. Eğer sadece birkaç damla su varsa, dibinde bir yığın kristal kalır. Böbreklerinizde kalsiyum ve oksalat gibi minerallerle tam olarak bu olur. İdrarınız ne kadar seyreltilirse, bu minerallerin kristalleşme şansı o kadar az olur. Çoğu yetişkin, özellikle yaşlılar için hedef, kalp yetmezliği veya ileri böbrek hastalığı gibi tıbbi bir durum nedeniyle doktorunuz aksini önermediği sürece her gün yaklaşık 2,5 ila 3 litre sıvı almaktır. Su en iyi seçimdir. Ancak bitki çaylarını, karpuz ve portakal gibi sulu meyveleri ve hatta et sularını da ekleyebilirsiniz. Tüm sıvıyı bir kerede yüklemek yerine gün boyunca yaymaya çalışın. İşte doğru hidrasyon için pratik bir yaklaşım.
Güne sabah kahvenizden veya çayınızdan önce büyük bir bardak suyla başlayın. Masanızda, sandalyenizin yanında veya zamanınızın çoğunu geçirdiğiniz her yerde bir su şişesi bulundurun. Gerekirse telefonunuza nazik hatırlatıcılar kurun. İdrarınızın rengini izleyin. Soluk sarı, limonata gibi olmalıdır. Koyu sarı veya kehribar rengi ise daha fazla sıvıya ihtiyacınız var demektir. Ve işte güçlü bir ipucu. Suyunuza limon veya misket limonu ekleyin. Turunçgiller, idrardaki kalsiyumla bağlanarak taş oluşumunu engellemeye yardımcı olan doğal bir bileşik olan sitrat açısından zengindir. Ayrıca bir tutam turunçgiller suyu daha ferahlatıcı hale getirir ve bu da daha fazla içmenizi teşvik edebilir. Bazı insanlar bir tutam deniz tuzu ve biraz limon suyu eklemenin hem nemlendirici hem de taş önleyici doğal bir elektrolit içeceği yarattığını düşünür. Diyet de büyük bir faktördür. Önlemede beslenme de büyük bir faktördür. Kalsiyum ile başlayalım. Çünkü bu, birçok insanın yanlış anladığı bir alandır. Birçok kişi, taşlar kalsiyumdan yapılmışsa, çözümün diyetteki kalsiyumu kesmek olduğunu düşünür. Ancak çoğu insan için bu tam olarak yanlış bir yaklaşımdır. Yiyeceklerinizden yeterli kalsiyum almadığınızda, vücudunuz bağırsaktan daha fazla oksalat emer. Bu da idrarınızdaki kalsiyumla birleşerek taş oluşturur. Doğru hareket, süt ürünleri, takviyeli bitki sütleri ve yapraklı yeşillikler gibi doğal besin kaynaklarından kalsiyum almak ve günde yaklaşık 1000 ila 1200 mg hedeflemektir. İyi kalsiyum kaynakları arasında yoğurt, peynir, süt, kemikli sardalya, konserve somon, takviyeli portakal suyu, badem, bunlar da oksalat bakımından yüksektir. Susam tohumu ve kara lahana, yakalı yeşillikler gibi koyu yapraklı yeşillikler bulunur. Anahtar, zamanlamadır. Emilimi ve kullanımı optimize ettiği için kalsiyum açısından zengin yiyecekleri aç karnına değil, öğünlerle birlikte tüketmeye çalışın. Oksalat da başka bir kilit oyuncudur. Ispanak, pancar, ravent, badem ve tatlı patates gibi birçok gıdada bulunan doğal bir maddedir. Daha önce kalsiyum oksalat taşı geçirdiyseniz, bu yiyecekleri tamamen ortadan kaldırmanıza gerek yoktur. Ancak alımınıza dikkat etmelisiniz. Akıllı bir strateji, oksalat açısından zengin yiyecekleri aynı öğünde kalsiyum açısından zengin olanlarla eşleştirmektir. Örneğin, ıspanak salatasını seviyorsanız, biraz beyaz peynir ekleyin. Bu şekilde, kalsiyum sindirim sisteminizdeki oksalatla bağlanır ve idrar yerine dışkı yoluyla vücudunuzdan ayrılır. Farkında olunması gereken diğer yüksek oksalatlı yiyecekler arasında çikolata, fındık, özellikle badem ve fıstık, çay ve bazı tahıllar bulunur. Pişirme yöntemleri de önemli olabilir. Yüksek oksalatlı sebzeleri kaynatmak, oksalat içeriklerini 30-90 oranında azaltabilir. Ancak bu süreçte bazı besinleri de kaybedersiniz. Sodyum, yani tuz, bir diğer baş belasıdır. Çok fazla tuz yemek, böbreklerinizin idrara saldığı kalsiyum miktarını artırır. Sorun şu ki, diyetimizdeki sodyumun çoğu tuzluktan değil, işlenmiş ve paketlenmiş gıdalardan gelir.
Etiketleri dikkatlice okuyun. Düşük sodyumlu seçenekleri tercih edin ve baharatlamayı kontrol edebileceğiniz evde daha fazla yemek pişirin. Otlar, baharatlar ve turunçgiller harika tuzsuz lezzet artırıcılardır. Fazla sodyum olmadan lezzetli yemekler yaratmak için sarımsak, zencefil, zerdeçal, fesleğen, kekik ve taze otlarla denemeler yapın. Protein alımı da önemlidir. Ancak ilişki nüanslıdır. Hayvansal protein açısından zengin diyetler, idrarınızdaki ürik asit miktarını artırarak ürik asit taşı riskinizi artırabilir. Hayvansal protein ayrıca kalsiyum atılımını artırır ve idrardaki sitrat seviyelerini azaltır. Bu, eti tamamen bırakmanız gerektiği anlamına gelmez. Ancak porsiyonlarınızı ölçülü tutmanız ve fasulye, mercimek ve tofu gibi daha bitki bazlı proteinler eklemeniz akıllıca olacaktır. Sadece bazı bitki bazlı gıdaların, belirli fındıklar gibi, oksalat açısından yüksek olduğunu unutmayın. Bu nedenle kalsiyum oksalat taşlarına yatkınsanız akıllıca seçim yapın. İdeal yaklaşım, bol miktarda sebze, meyve ve tam tahıl yanında makul porsiyonlarda tüketildiğinde balık, kümes hayvanları, yumurta ve yağsız etler gibi yüksek kaliteli hayvansal ve bitkisel kaynakların bir karışımını seçerek, vücut ağırlığının kilogramı başına yaklaşık 0,8 gram protein hedeflemektir. Arpa mucizesi. Şimdi, böbrekler için en az takdir edilen doğal desteklerden biri olan arpadan bahsedelim. Arpa suyu, idrar sistemini temizlemek, iltihabı azaltmak ve taş oluşumunu önlemeye yardımcı olmak için geleneksel tıpta yüzyıllardır kullanılmaktadır. Kalsiyumun oksalatla bağlanmasını önlemeye yardımcı olabilecek magnezyum açısından zengindir ve hafif idrar söktürücü özelliklere sahiptir. Yani vücudunuzu daha fazla idrar üretmeye teşvik edebilir. Bu, taş oluşturan mineralleri atmaya çalışırken tam olarak istediğiniz şeydir. Arpa suyu yapmak kolaydır. Bir fincan tam arpa alın, iyice durulayın ve taneler yumuşayana kadar yaklaşık 4 fincan suda kaynatın. Taneleri süzün, sıvının soğumasını bekleyin ve ılık veya soğuk olarak için. Ekstra sitrat için biraz limon suyu veya tat için bir dokunuş bal ekleyebilirsiniz. Haftada birkaç kez bir bardak arpa suyu içmek, idrar sisteminizi sağlıklı tutmanın nazik, doğal bir yolu olabilir. Arpa suyu ayrıca genel sağlığı destekleyen lif ve B vitaminleri içerir. Bazı araştırmalar, arpadaki çözünür lifin kan şekeri ve kolesterol seviyelerini düzenlemeye yardımcı olabileceğini ve böbrek taşı önlemenin ötesinde ek sağlık yararları sağlayabileceğini öne sürüyor. Düz suyu sıkıcı bulanlar için, arpa suyu günlük sıvı alımınıza sayılan besleyici ve lezzetli bir alternatif sunar. Diğer destekleyici yiyecekler ve içecekler. Diğer yiyecekler ve içecekler de önlemede rol oynayabilir. Portakal ve greyfurt gibi turunçgiller harika sitrat kaynaklarıdır. Antioksidan gücüne sahip çilekler, idrar yolundaki iltihabı azaltabilir. Muz, idrardaki minerallerin sağlıklı bir dengesini korumaya yardımcı olan potasyum açısından zengindir. Potasyum, kalsiyum atılımını azaltarak ve sitrat seviyelerini artırarak çalışır. Her ikisi de taş önleme için faydalıdır. Karpuz, böbrek dostu bir meyve olarak özel bir sözü hak eder.
%90'ından fazlası sudur. Bu da onu hidrasyon için mükemmel kılar ve böbrek dokusunu korumaya yardımcı olabilecek bir antioksidan olan likopen içerir. Salatalık, kereviz ve domates gibi diğer sulu meyve ve sebzeler hem hidrasyona hem de besin alımına katkıda bulunabilir. Isırgan yaprağı ve karahindiba kökü gibi bazı bitki çayları böbrek fonksiyonlarını destekleyebilir. Ancak özellikle ilaç kullanıyorsanız, yeni bir bitki eklemeden önce sağlık uzmanınıza danışmanız önemlidir. Yeşil çay, ölçülü tüketildiğinde antioksidanlar sağlar ve sıvı alımına katkıda bulunur. Ancak biraz oksalat içerir. Kahve sevenler, ılımlı kahve tüketiminin günde 2-3 fincan, muhtemelen idrar söktürücü etkisi ve genel sıvı alımına katkısı nedeniyle çeşitli çalışmalarda böbrek taşı riskinin azalmasıyla ilişkilendirildiğini bilmekten memnuniyet duyacaktır. Ancak, faydaların bir kısmını ortadan kaldırabilecek çok fazla şeker veya krema eklemekten kaçının. Yaşam tarzı değişiklikleri. Diyetin ötesinde yaşam tarzı değişiklikleri de önemlidir. Sağlıklı bir kiloyu korumak riskinizi azaltır. Çünkü obezite, taşları teşvik eden idrar kimyasındaki değişikliklerle bağlantılıdır. Aşırı kilo, böbreklerin çeşitli mineralleri nasıl işlediğini etkileyen insülin direncini artırabilir. Mütevazı bir kilo kaybı bile taş riskinde önemli bir fark yaratabilir. Aktif kalmak, dolaşımı ve metabolizmayı iyileştirir. Bu da vücudunuzun geri kalanıyla birlikte böbreklere de fayda sağlar. Egzersizin yoğun olması gerekmez. Düzenli yürüyüş, yüzme, bahçe işleri veya keyif aldığınız diğer aktiviteler daha iyi böbrek sağlığına katkıda bulunabilir. Ancak yeterli sıvı alımı olmadan aşırı terlemeye neden olan aktivitelere dikkat edin. Çünkü bu dehidrasyona yol açabilir. Belirli su hapları veya kalsiyum bazlı antasitler gibi taş riskini artırabilecek ilaçlar kullanıyorsanız, olası alternatifler veya riski dengelemek için stratejiler hakkında doktorunuzla konuşun. Bazı ilaçlar kaçınılmazdır. Ancak sağlık uzmanınız dozajları ayarlayabilir veya ek önleyici tedbirler önerebilir. C vitamini takviyeleri konusunda dikkatli olun. Yüksek dozlar oksalat üretimini artırabilir. Gıda kaynaklarından alınan C vitamini genellikle güvenli olsa da, günde 1000 mg'den fazla sağlayan takviyeler, duyarlı kişilerde taş riskini artırabilir. Semptomları tanımak ve önleme adımları. Semptomları erken tanımak kritik öneme sahiptir. Dalgalar halinde gelen sırt veya yan ağrısı, idrarda kan, bulanık idrar veya mide bulantısı ve kusma, böbrek taşının belirtileri olabilir. Ağrı genellikle aniden başlar ve sırttan kasık bölgesine yayılabilir. Bazı insanlar bunu şimdiye kadar yaşadıkları en kötü ağrı olarak tanımlar. Bu belirtilerle birlikte ateş veya titreme yaşarsanız, derhal tıbbi yardım alın. Bu, acil tedavi gerektiren bir enfeksiyona işaret edebilir. Diğer endişe verici semptomlar arasında, sıvıları tutmanızı engelleyen sürekli mide bulantısı ve kusma veya tamamen idrar yapamama yer alır. Çoğu küçük taş, genellikle artan sıvı alımı ve ağrı yönetimi dahil olmak üzere destekleyici bakım ile birkaç gün ila birkaç hafta içinde kendiliğinden geçer.
Ancak daha büyük taşlar, onları parçalamak veya çıkarmak için prosedürler dahil olmak üzere tıbbi müdahale gerektirebilir. Özellikle yaşlılar için önlemeyi kolaylaştırabilecek birkaç pratik strateji vardır. Susuzluk sinyali daha zayıf olduğu için düzenli olarak su içmek için hatırlatıcılar kurun. Her zaman kolayca ulaşabileceğiniz bir su şişesi bulundurun. Suyunuzu doğal olarak limon, salatalık veya taze otlarla tatlandırarak daha çekici hale getirin. Tattan veya kaliteden endişe ediyorsanız, bir su filtresine yatırım yapmayı düşünün. Bazen yeterli hidrasyonun önündeki engel, sadece musluk suyunun tadını sevmemektir. İçine meyve parçaları veya otlar eklenmiş buz küpleri, suyu daha çekici hale getirebilir ve çeşitlilik sağlayabilir. Daha yüksek risk altındaysanız, idrarınızı yıllık olarak test ettirin. Bu, taşlar oluşmadan önce yüksek kalsiyum veya ürik asit gibi sorunları ortaya çıkarabilir. 24 saatlik bir idrar toplama, risk faktörleriniz hakkında ayrıntılı bilgi sağlayabilir ve kişiselleştirilmiş önleme stratejilerine rehberlik etmeye yardımcı olabilir. Hem diyabet hem de hipertansiyon zamanla böbreklere zarar verebileceğinden, kan şekeri ve tansiyonu takip edin. İyi kontrol edilen diyabet ve tansiyon, sadece taş riskini azaltmakla kalmaz, aynı zamanda genel böbrek fonksiyonunu da korur. Tekrarlayan taşlarınız varsa veya birden fazla risk faktörünüz varsa, böbrek sağlığı konusunda uzmanlaşmış bir diyetisyenle çalışmayı düşünün. Size özel ihtiyaçlarınızı karşılayan, kişiselleştirilmiş bir yemek planı oluşturmanıza yardımcı olabilirler. Sonuç olarak, böbrek taşları büyük ölçüde önlenebilir. Hidratlı kalarak, dengeli beslenerek, fazla tuzu ve hayvansal proteini sınırlayarak, sağlıklı bir kiloyu koruyarak ve arpa suyu gibi doğal destekleri rutininize ekleyerek riskinizi önemli ölçüde azaltabilirsiniz. Bu alışkanlıklar, kalbinize, kemiklerinize, enerji seviyenize ve genel yaşam kalitenize de fayda sağlayacaktır. Bir hafta boyunca mevcut alışkanlıklarınızı takip ederek başlayın. Ne kadar su içtiğinizi, ne yediğinizi ve ne kadar aktif olduğunuzu. Bu başlangıç noktası, iyileştirme alanlarını belirlemenize yardımcı olacaktır. Daha sonra, her şeyi bir kerede değiştirmeye çalışmak yerine kademeli değişiklikler yapın. Küçük, sürdürülebilir değişikliklerin kalıcı alışkanlıklar haline gelme olasılığı daha yüksektir. Korunma karmaşık olmak zorunda değildir. Her gün yapılan küçük, tutarlı seçimlerle ilgilidir. Öyleyse, şimdi başlayın. Bir bardak su, bir dengeli öğün ve bir sağlıklı alışkanlık ile böbrekleriniz size yıllarca teşekkür edecektir. Unutmayın, bugün önlemeye yaptığınız yatırım, gelecekte sizi önemli ağrı ve tıbbi masraflardan kurtarabilir. Gelecekteki siz, bu adımları şimdi attığınız için size teşekkür edecek.